Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selda. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bir süre ara vermiş gibi oldum. E, maalesef ki hem yoğunluktan dolayı hem de e, çekebileceğim bir video konusu olmadığından dolayı e, boş boş da bir video olmasını istediğim için e, biraz beklemek zorunda kaldım. Hiç vakit de bulamadım maalesef. O yüzden böyle gelişti. Şimdi size Aralık ayında okumayı planladığım kitaplardan biraz bahsedeceğim. E, bir de Kasım ayında okuduklarımı bahsedeceğim. Aslında iki ayrı video olacaktı ama Aralık ayında okumayı planladığım kitapları bir türlü çekemediğim için dedim ki hadi ikisini birlikte çekeyim, ayrı bir videoda yapmamış olurum. Hem zaten Aralık ayında okumayı planladığım kitapları da çok belirlemedim. Sadece net olanları sizinle paylaşayım dedim. Kalanını biraz spontan gelişir diye umuyorum. Valla video çekmeye çekmeye biraz konuşmayı da unutmuşum. Yani video çekmeyi <laughs> unutmuşum daha doğrusu. O yüzden bu video biraz böyle teklemeli geçebilir. Şimdi öncelikle okuduğum kitaplardan bahsedeyim. En sonunda da okumayı planladığım kitaplardan bahsedeyim. Ayın başında Madame Arthur Bey ve Hayatındaki Her Şey isimli Mine Söğüt'ün bu kitabını okudum. Bu bizim kulüp kitabımızdı. Kasım ayı değil, Ekim ayı kitabımızda aslında bu. Kasım ayının başında toplantısını yaptık. Ben Mine Söğüt'ten sanırım dördüncü ya da beşinci kitabını okuyorum. Ben çok sevdim kitabı. Özellikle edebi yönden çok zengin olduğunu düşündüğüm bir kitap. Kitapta aslında karışık bir kurgudan bahsediyor, bahsediliyor. Madame Arthur Bey gerçeküstü özellikleri bulunan bir kadın adam olarak nitelendiriliyor. Ve yazar olan Olcay Toran da Madame Arthur Bey ile bir röportaj yapıyor ve bu röportaj aslında hem Olcayto'nun kendi hayatına dair kesitler sunuyor ve o da bir yolculuğa çıkmasını sağlıyor. Hem de Madame Arthur Bey'in hayatını işte onun katlettiği insanlar üzerinden ve bunları anlatan Kedileş'le olan sohbetlerinden bahsediyor. Ya kitabın de, ya kurgusundan ziyade anlatım gücü çok güçlüydü. Sizi çok farklı bir atmosferin içerisine alıyor ve o atmosferin içerisinde hissettikleriniz sürekli değişiyor. Sürekli bir tekinsizlikten bahsediliyor. Yani onu hissediyorsunuz. Ama bu tekinsizliğin içerisinde de acaba ne olacak merakını da o gizlilik ve gizem unsurunu da çok aktif tuttuğu için sonuna kadar böyle akıcı bir şekilde okuyabileceğiniz bir kitap. Ben çok severek okudum. Tavsiye de ediyorum. Sadece birkaç yerinde böyle çok da gerek yokmuş dediğim böyle çok çiğ kalmış oralarda yerler vardı. Onun haricinde çok sevdiğim bir kitap oldu. Daha sonrasında Tarık Tufan'dan Hayal Meyal isimli bu kitabı okudum. Bunu da ismini yanlış hatırlamıyorsam Hüseyin İbrahim olması lazım. Ee, Instagram'dan bir arkadaşım tavsiye etti. Yani Tarık Tufan okumalısınız, çok seveceksiniz eminim dedi. Öyle olunca ben iki kitabını birden sipariş verdim ama birisini okudum henüz. Burada da aslında ismi bayağı spoiler içeriyor ama böyle tercih etmiş yazarımız. Kitapta anlatıcının adını hatırlamıyorum. Genç bir arkadaş İlknur isimli komşularının kızıyla aslında olan gönül ilişkisinden bahsediyor. Kitabın başlangıcında bu arkadaşın ölümcül bir hastalığa yakalanması üzerinden bir kurgu başlıyor ve geçmişe flashbackler şeklinde neler yaşadığını, ailesiyle neler yaşadığını, İlknur'la olan ilişkisini anlatıyor. Kitabın sonu çok büyük bir sürprizdi, şok edici bir sona sahip ama içerisindeki kurgu da edebi anlamda da çok böyle büyük hazlar uyandırdı diyemem. Sadece kurgusal anlamda şaşırtan bir son ama yine de klişe diyebileceğimiz de bir son. Yani farklıydı. Hani çok çok sevdim mi? Hayır ama sevdim. Yani güzel okunabilecek ve hızlı akıp giden bir kitaptı. Tarık Tufan'ı okumaya devam ederim ama çok da hani ön plana alacağım yazarlardan birisi olmadı. Kolay bir okuma istiyorsanız bunu da tavsiye ediyorum. Daha sonrasında Timaş'tan Kim Yong-han'ın Veda isimli bu kitabını okudum. Biliyorsunuz ki dokuz yıl aradan sonra sanırım bu kitabı yayınlandı Kim Yong'un. Burada bir katilin güncesine böyle ondan çok uzak bir kurgudan bahsediyoruz. Bir Katilin Güncesi çok çok iyi bir edebi kitap. Yani edebi yönü de çok güçlüydü, kurgusu da çok güçlüydü. Konu itibariyle de böyle çok dikkat çekici bir konuya sahipti. Bu kitap da keza öyle ama bu kitaptaki kurgu daha farklı, daha bilim kurgusal öğelerin olduğu, hatta distopya diyebileceğimiz bir kitap örneği olduğunu düşünüyorum. Kitapta Profesör Choi bir yapay zeka merkezinde çalışıyor. Robot üretimi ve, ve humanoid üretiminde rol alan bir mühendis ve onun oğlu olan Choil diye okunuyordur ya da Cheol, Cheol diye okunuyor, tam olarak bilmiyorum. Oğlu Cheol'ün eğitimiyle bizzat kendisi ilgileniyor. Diğer herkes çocuklarını okullara gönderirken Profesör Choi okula göndermiyor Cheol'u. İsimler de çok yakın olunca gerçekten telaffuz etmek de çok zor. Ve bu dışarıda da bu arada burası bir kampüs. Robotların üretildiği ve humanoidlerin üretildiği, hatta son teknolojinin uygulandığı bir yer burası. Dışarıda ise robotlarla insanlar arasında büyük bir kaos var. Hatta bir savaştan söz edebiliriz. Zaten profesör de sürekli oğlunu seni bundan korumak için ben burada tutuyorum gibi konuşuyor. Sonra bir yasa çıkıyor ve bu yasayla İnsan mı, humanoid mi olduğu net bir şekilde her bireyin tespit edilmesi ve bununla ilgili bir kimliği olması gerektiği ve bu kimliği bulunmayanların toplama kamplarına götürüleceğine dair bir yasa çıkıyor ve profesörün oğlu Chol bu şekilde bir gün yakalanıyor ve kampa alınıyor. Çünkü ne insan ne robot olduğuna dair bir kayıt yok. Böyle bir hikaye başlıyor ve bu hikayede aslında Chol'un biraz işte insan mı olduğu, robot mu olduğu ve aslında duygulara sahip birisinin Tam olarak hangi statüde ya da hangi kategoride yer alması gerektiğine dair böyle aslında çok derin bir sorgulama da var ama bir yandan da e, ilerleyen bir kurgu var, bilimsel bir kurgu var. Bence başarılı bir kitaptı. Çok da hızlı okunuyor. Merak unsuru da çok fazlaydı. O yüzden bunu da tavsiye ediyorum. E, sonrasında Joachim Zelter'den Yalanın Erdemini okudum. Bu <laughs> kitap çok iyiydi. Yani şöyle, Torun Witzleben e, babaannesi tarafından, yani büyükannesi tarafından daha doğrusu büyütülmüş bir çocuk ve çocukluğundan itibaren büyükannesinin aslında gerçeklerle çok da mutlu olmadığını, yalanlarla daha mutlu olduğunu fark ediyor ve sürekli yalan söylemeye başlıyor. O ilkokula başlıyor. İlkokula başladıktan sonra işte okuma yazmayı öğrendiğini söylüyor. Aslında okuma yazmayı bilmiyor. Sonrasında sürekli yalanlarını bir şekilde gerçekmiş gibi göstererek aslında birçok statüye <laughs> sahip oluyor ve büyükannesini sürekli böyle yalanlarla kandırıyor. Çünkü onun böyle mutlu olduğunu düşünüyor. Ama bir noktada sıkışıyor ve o sıkıştığı noktada ise evin bodrumuna bir radyo istasyonu gibi kendisine bir yer buluyor, ayarlıyor ve sonrasında büyükannesinin sürekli dinlediği radyoya yayın yapmaya başlıyor. Ve çok farklı bir dünya tasavvur ediyor ve o dünya ile ilgili büyükannesinin, sadece büyükannesinin dinlediği radyo yayınından büyükannesinin bütün vaktini bu şekilde dolduruyor. Çok iyi bir kurguydu. Yalanla gerçeğin nasıl bir noktada birbirine girdiğini fark ettiğiniz ve yalandan mutlu olabilir insan ama hani bir noktada onun bile tıkanabileceğini çok iyi göstermiş. Ben çok severek okudum. Çok da böyle mizahi bir dili vardı. O yüzden bunu mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Daha sonrasında çok çok iyi bir kitap okudum. Zeynep Kaçar'dan Yalnız kitabı. Zeynep Kaçar'dan Kabuk kitabını okumuştum ve çok beğenmiştim hatırlarsanız. Yalnız kitabını ondan daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Kabuk kitabı edebi anlamda çok iyi bir kitaptı. Yalnız kitabı ise kurgusal anlamda çok çok iyi bir kitap. Feray isimli bir kadının aslında hikayesini okuyoruz biz burada. Feray genç yaşlarda işte aşkı tatmış. O aşk ve işte lise yıllarında daha şarkıcı, rock grubu o olmasını istiyor. Bununla ilgili işte bir arkadaş grubu var. Onlarla birlikte çaldıkları yerler var. Bu şekilde aslında hayali bir rockstarı olmak, kadın olarak bir rockstar olmak.
Ama hayat onun planladığı gibi gelişmiyor. Bir adama aşık oluyor Veli. Ve Veli'ye aşık olduktan sonra hayatı değişmeye başlıyor. Hep böyle üçüncü sayfa haberlerinde okuduğu ya da televizyonda denk geldiği, asla kendisini bulmayacağını düşündüğü konuların bizzat kendisini bulduğunu görüyoruz. Veli'nin hayatını nasıl değiştirdiğini, Veli'nin kendisinin nasıl değiştiğini, Veli doktor ve onun hayatındaki değişimi okumak çok çok daha e, bence sinir bozucuydu. Sizi yıpratacak olan kısım da orası. E, tarikatların ülkemizde ne kadar aktif bir şekilde rol oynadığı, ne kadar her ne kadar kurgusal bir durumdan bahsetsek de gerçek hayatta bunun örneklerinin olduğunu çok iyi bildiğimiz için e, bu kitap çok çok sarstı beni. Günlerce aklımdan çıkmadı. Çok uzun zamandır böyle bir kurgu okumamıştım. Hatta paylaştığımda da çok tetikleyici unsur var burada. Hani okumak isterseniz de konusuna ve içeriğine dair biraz fazla bilgi sahibi olarak okursanız çok daha iyi olur demiştim. Çünkü içerisinde yer alan kurgu çok gerçekçi. Ya, eminim ki bunu yaşayan birçok insan vardır. O tarikatların kadınları nasıl sömürdüğünü, insanların hayatlarını nasıl mahvettiklerini, hatırlarsanız domuz bağlarıyla insanların, özellikle kadınların katledildiği bir dönem yaşadık biz. Bunun benzeri anlatılıyor. Aslında oradan esinlenilmiş bile olabilir. Çok çarpıcıydı. İçerisindeki her şey, her detay bu şekildeydi. Ve yakın zamanlarda bir altı yaşında bir çocukla bir tarikat liderinin evlenildiği, evlendirildiği ortaya çıkmıştı hatırlarsanız. Bunların hepsi ülkemiz gerçeği ve tiksindiğim gerçekler. Sanırım tahammül edemediğim ve saygı gösteremediğim tek nokta da burası. Bu kitapta bunun çok iyi aktarıldığı bir kitap olmuş. Bunu mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Çok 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 etkileyiciydi. Daha sonrasında ise Hikmet Hükmenoğlu'ndan Kör Burun isimli kitabı okuduk. Sevgili Ayşenur'la birlikte okuduk. Aynı zamanda Kaktüs Kitap Kulübümüzün de Kasım ayı kitabıydı. Kitap çok güzeldi. Yani altı yüz küsür sayfa olmasına rağmen ya da altı yüz sayfaya yakın olmasına rağmen bir çırpıda okuyabileceğiniz kitaplardan birisiydi. Ben üç dört gün içerisinde okuyup bitirdim. Çok sürükleyiciydi. Yani günde iki yüz üç yüz sayfa okutuyor kendisini. Çünkü gizem unsurunun çok aktif tutulduğu bir kitaptı. Çok fazla karakter geçiyor. Öyle olunca ben şöyle karakterleri de yazmıştım. Kitap Aslı ile birlikte başlıyor. Aslı kardeşi Alper ve babasıyla yaşayan bir kız ve onun gözünden Bir küçücük bir olayla başlangıç yapıyor. Olayda yani başlangıçta Seher isimli bir kızdan ve onun ortadan kaybolmasından bahsediliyor. Ve bununla ilgili böyle küçük küçük Körburun isimli adayı da anlatan detaylardan bahsediliyor ve daha sonrasında hikaye açılıyor. Hikayede dediğim gibi çok fazla karakter var. Aslında bu Körburun Adası'nın İstanbul'dan görece biraz daha uzak olan ve bilinen işte büyük adaya ve işte çevresindeki diğer adalara nazaran az bilinen bir ada olmasından ve bu ada halkının birbirleriyle olan ilişkilerinden yola çıkarak bir anlatım var. Hayri isimli bir karakterimiz var. Hayri Körburun'un biraz daha gelir itibariyle düşük bir ailesinde dünyaya gelmiş ve daha sonrasında gözünü çok yükseklere dikmiş birisi ve hayatını nasıl yönlendirdiğini, Meral'in hayatına girişini, daha sonrasında onların birbirleriyle olan ilişkileri ve konu nasıl Aslı'ya gelecek diye beklerken aslında kim olduğunu öğrendiğinizdeki o şaşkınlık ve kitaptaki her ayrı bölümde birbirini takip eden gizemlerin çözülmesi ve insanların, o karakterlerin aralarındaki bağlantıların çözülmesi gerçekten sizi çok çok heyecanla okutturan bir roman haline getiriyor kitabı. Ben çok severek okudum. Konusundan çok bahsedemiyorum. Daha çok işte bir adada geçen aslında insanların birbirleri, birbirleriyle olan ilişkileri anlatılıyor ama birisinden bahsetseniz diğerinden spoiler gibi olacak. O yüzden detayından asla bahsedemiyorum. Çok başarılı bir kurguya sahipti. Evet, sadece kurgusal anlamda hani çok iyi olduğunu söyleyebilirim ama edebi anlamda da böyle bir kitap yazabilmenin bir başarı olduğunu düşünüyorum. Biz bu ay Ayşenur'la birlikte Hikmet Hükmenoğlu'ndan Harika Bir Hayat kitabını okuyacağız. O da yakın zamanda ödül alan kitaplarından birisi oldu. Öyle olunca onu da e, okumak istiyorum. Çünkü belli ki çok çok iyi yazan bir yazar. E, sıfır dört sıfır sıfır kitabını da e, Burcu ve Başaklar okudu sanırım. Onlar da onu çok beğenmişlerdi. O kitabı da muhtemelen bir sonraki ay okuruz diye tahmin ediyorum. Bunu mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Hiç gözünüzü korkutmasın. Çok akıcı bir kitap. Çok da seveceğinize eminim. E, sonrasında ise Talep Salih'ten Zeyn'in Düğünü'nü okudum. Bu kitapta kurgusundan ziyade daha çok bir gözlem ve durum anlatısı. Kitap Zeyn'in düğününün olacağını ve o bölgenin, köyün en güzel kızıyla evleneceğini duyan herkesin büyük bir şok geçirmesinden hani hareketle başlıyor diyebilirim. Her bölümde başka birisinin bu düğün haberini alması ve bunun üzerine yaptığı yorumlar ve işte o küçük bölge halkının aralarındaki ilişkiler, Zeyn'in kim olduğu, Zeyn'in nasıl bir insan olduğu, Gibi gibi durumlar anlatılıyor. Zeyn'in çok düşüncelerine, düşünceleri burada dillendirilmiyor ama kitabın genel anlamda o gözlem ve durum anlatısını ben çok sevdim. Güzel, keyifli bir kitaptı. Okumak isterseniz bunu da tavsiye ediyorum. Bu arada ben bu yazarın Kuzeye Göç Mevsimi isimli bir kitabını da dinlemiştim. O kitapta da durum daha çok durumdu. Yani kurgu biraz daha geri planda kalıyordu. Ama bu kitabı sanki ona göre daha iyi diye düşünüyorum. Sonrasında ise dur, dinlediklerimden biraz bahsedeyim. En son şu kitaptan bahsedeceğim. Nermin Yıldırım'dan Dokunmadan isimli kitabını dinledim bu ay. Bu arada ben geçen ay dinlediklerimi söylemeyi unutmuşum. Yazlıkta çekince e, nedense aklımdan çıktı bunlar. E, sadece elimde getirdiğim kitaplarla <laughs> sınırlı gibi düşünmüşüm. Geçen ay da unutma derslerini dinlemiştim. O da çok güzeldi. E, bu ay Dokunmadan isimli kitabı dinledim. Burada da yine ölümcül bir hastalığa yakalandığını öğrenen Adalet isimli bir genç kız var. Yani yirmi dokuz otuzlu yaşlarında bir kadın. E, ve Adalet'in bu öleceğini fark ettiği noktada hayatı ne kadar sevdiğini anlaması ve bütün hayatı boyunca yaşadığı bir suçluluk duygusunun peşinden gitmesi ve o suçluluk duygusu sebebiyle birisinden özür dilemek istemesi üzerine başlıyor kitap. Ee, çocukken oyun oynadığı bir arkadaşını, daha doğrusu pek oyunlarına da katmaya çalışmadığı, yani oyunlarını birlikte oynamak istemediği bir e, komşusunun oğlunun e, ayısını alıyor Adalet ve ona yalan söylüyor, görmediğini söylüyor. Bu hep onda bir travma olarak kalıyor. Hep keşke almasaydım, keşke geri verseydim, keşke hani ona söyleseydim diye. Ve öleceğini anladığında ve bununla ilgili haberi öğrendiğinde bu ayıyı ona teslim etmek için yola düşüyor. Ve bu yolculukta karşısına birisi çıkıyor. Şu an ismini hatırlamıyorum. Hem Adalet'in bu yolculuğunu, hem Adalet'in ailesiyle olan geçmişini, hem karşılaştığı kişiyle yaşadıklarını ve onun kim olduğuna dair gerçeği böyle çok akıcı bir şekilde okuyorsunuz. Çok güzeldi. Gerçekten onu da okumanızı tavsiye ederim. Diğer dinlediğim kitap ise Ateşten Gömlek, Halide Edip Adıvar'dan. Ben bu kitabı yani çok geç kaldığımı söyleyebilirim. Genelde lise, üniversite neyse okunuyor ama ben biraz geç kalmışım bu kitaba. Burada bir Kurtuluş Savaşı anlatısı var aslında. Kitabın girişinde Halide Edip'in Yakup Kadri'den bu Ateşten Gömlek ismini duyduğunu ve çok beğendiğini, o yüzden kendisinin de kitabına bu ismi vermek istediğini, Türk Edebiyat tarihinde iki Ateşten Gömlek olacak gibi bir şekilde söylemle başlıyor. Kitapta Peyami'nin aslında notlarını okuyoruz biz. Peyami annesi tarafından Ayşe isimli bir kızla evlendirilmek istiyor ve bu evlilikten kaçmak için yurt dışına gidiyor. Sonra işte geri dönüyor. O zaman da zaten Ayşe evlendirilmiş oluyor ve Ayşe'nin abisi olan Cemal'le yakın ilişkileri oluyor. Ve tabii ki ülkenin geldiği durum sebebiyle Kurtuluş Savaşı'nın patlak vermesi, gençlerin artık yerinde duramaması ve bir şekilde bu savaşa dahil olma istekleriyle başlıyor. Ve işte burada da tam bu esnalarda Ayşe'nin İzmir'de eşini ve çocuklarını kaybetmesi ve bir savaş gazisi olarak kendisi yara aldığı için İstanbul'a dönmesi ve bu aslında mücadelenin fitilini ateşlemesi üzerine Peyami'nin, Cemal'in, daha sonrasında aralarına katılacak olan İhsan'ın e, hikayesini, Kurtuluş mücadelesindeki rollerini ve işte o birlik beraberlik duygusunun nasıl da net bir şekilde gösterildiğini görüyoruz. Çok başarılıydı gerçekten. Zaten bununla ilgili başka bir yorum da yapabilmek zor diye düşünüyorum. Bunu da mutlaka okumanızı, okumadıysanız eğer okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, sonrasında ise Suat Derviş'ten Aksaray'dan Bir Perihan'ı dinledim. Aksaray'dan Bir Perihan da tam olarak bir sonradan görmelik aslında İstanbul'un yani varoşlarından diyebileceğim bir yerden gelip daha sonrasında bir memurla evlenip memur Nuri ile evlenen Perihan'ın hikayesini anlatıyor. Nuri'nin bu evlilikte ne kadar iğreti durduğunu, aslında dürüst ve doğru bir şekilde işini yapan bir insanın nasıl çevresel faktörlerle e, yalana dolana bulaştığını e, görüyoruz. Ve diğer yandan da o insan ilişkilerinin işte e, minnet duygusunun, vicdan duygusunun çok çok iyi aktarıldığı bir kitaptı. Bunu da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. E, bu kitapta da bir ön söz vardı. Erdal Köroğlu olması lazım. Çok fazla spoiler içeriyordu. Ön sözü atlayarak sonra okumanızı tavsiye ederim. E, sonrasında Sinem Sal'dan Dank isimli kitabı dinledim. Geçen ayda Bizim Zamanımız kitabını dinleyip çok sevmiştim. Çok iyi bir kurguya sahipti ve e, çok mizahi ve tatlı bir dili vardı. O yüzden çok çok sevdiğim bir kitap olmuştu. Öyle olunca bu ayda Dank isimli öykü kitabını bu sefer dinledim. Yine e, Bizim Zamanımız gibi çok güzel bir dille ve çok e, içten öyküler vardı. Onu da okumanızı tavsiye ediyorum. Gelelim son kitabımıza. Georgi Gospodinov'dan Zaman Sığınağı'nı okudum. Bu kitap çok çok iyi bir kitaptı. Livera Kitap Kulübümüzün Kasım ayı kitabıydı bu. Polat Bey seçiyor kitaplarımızı. Zaman Sığınağı sayesinde Hüznün Fiziği ve Doğal Roman'la yazara devam edeceğim. Zaman Sığınağı'nda yazarla aynı isme sahip olan anlatıcımız Austin isimli birisiyle tanışıyor ve ikisi de hafıza ve zaman konusunda biraz takmış insanlar diyebiliriz. Hafızasını yitiren insanlar için, işte Alzheimer olanlar ya da başka bir sebeple hafızasını yitiren insanlar için zaman sığınakları, geçmiş klinikleri kuruyorlar. Yani atıyorum hafızasının bir kısmını kaybetmiş ve bin dokuz yüz altmışlarda yaşayan, oralı zamanlarda olduğunu düşünen bir insan için bin dokuz yüz altmışlara göre bir oda dizayn ediliyor ve işte altmışların tüm öğeleri kokusuna kadar o oda içerisine yerleştiriliyor ve bu insanlar geçmiş kliniklerine alınarak oralarda bazıları için son günlerini, bazıları için iyileşmesi için tedavi olarak buralara getiriliyorlar. Zamanla o kişilerin refakatçileri de bu odalarda kalmaya, eşlik etmeye başlıyorlar ve bir noktada bu iş bayağı çığırından çıkıyor ve bütün ülkelere yayılıyor ve ülkeler bu sefer istedikleri zamanı geri dönmek gibi referandumlara başvuruyorlar. Ya çok başarılı bir kitaptı. Gerçekten çok çok severek okudum. Sizi o kadar farklı sorgulamalara sevk ediyor ki yani bununla ilgili düşünmemeniz imkansız. Notlarıma bakıyorum bir yandan, buraya koymuştum ama sanırım düşürmüşüm. Yani hafıza konusuyla ilgili o kadar iyi detaylar vardı ki mesela bir hastanın hikayesinden bahsediyorlar ve o hastanın en son hatırladığı şey siyasi de suçlara karışmış birisi bir ajan tarafından takip edildi ve o ajanı bulup ondan ona geçmişini anlatmasını istiyor. Çünkü hatırlamıyor ve geçmişinde nasıl bir insan olduğunu merak ediyor ve bu ajan da ona işte geçmişte neler yaşadıklarını, işte neden onu takip ettiğini vesaire anlatıyor. Onları anlatırken bir noktada ajan tarafından yapılan ve o adama karşı işlenen bazı suçları o adam hatırlamadığı için, o hatırlamıyorsa demek ki suç da yok. Suç olmadığına göre ben de masumum ve beraat etmiş sayılırım diyor. Yani birisi, mesela başka bir noktada da birisinin hafızasında yer almıyorsak biz gerçekten var mıyız? Ya bunu o kadar güzel anlatıyor ki yani ben çok çok severek okudum. Bunun gibi binlerce sorgulama var içerisinde. Toplantısı da zaten çok keyifli geçti. Haliyle böyle e, her yere çekilebilecek bir konu olunca o konuyu konuşmak da çok çok keyifli oldu. Hatta kitapta şöyle bir şey var. İşte bu ülkelerin tek tek referandum e, yapıyor olması üzerinden e, siz geçmişe gitmek isteseydiniz hangi on yıl içerisinde yaşamak isterdiniz diye. E, tabii bununla ilgili herkes çok kişisel bir noktadan baktığı için kimisi seksenler dedi, kimisi doksanlar dedi. Ama ne bileyim Ben bunu mesela cevap veremedim çünkü yaşamadığım bir dönemde seçmek istesem, yaşadığım bir dönemde seçmek istesem, genel olarak ülkemiz tarihi hani her dönemde bir sıkıntıya gebe olduğu için buna dair bir seçimde bulunamıyorum niyeyse. E, tabii ki de kişisel olarak dönmek istediğim, çok mutlu olduğum zamanlar var. Onlara belki dönmek isterim ama bunun haricinde çok da böyle bir on yıl olarak buna bir belirleme yapamıyorum. Ama çok etkileyici bir kitaptı. Mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Çok çok seveceksiniz. Hüznün Fiziğini daha çok seviyorlarmış. Onu da en yakın zamanda okumayı planlıyorum. Şimdi Aralık ayında okumayı planladığım kitaplara gelelim. Dediğim gibi hepsini seçmedim. Bir kısmını sadece net olanları seçtim. Bu ay biz kitap kulübünde Cem Akaş'tan yediyi okuyacağız. Bu kitap çok tavsiye ediliyordu. Bir takipçimiz tarafından da hediye edilince ben de biz de kulüp kitabı yaptık. Bu ay okuyup yorumlayacağız. Kitabın içeriğine dair çok bir fikrim yok ama çok sevildiği için seveceğimi düşündüğüm kitaplardan birisi. Bakalım nasıl bir hikaye bizi bekliyor. Sonrasında Zeynep Kaçar'dan Tanrım ve Memeli Hayvanlar isimli öykü kitabını da bu ay okuyup Zeynep Kaçar kitaplarını bitirmiş olacağım. Öykü kitabını da çok sevmişler. Romanları kadar etkili olduğunu söylüyorlar. Ben de bu ay okuyup yorumlarımı sizinle paylaşırım. Daha sonrasında Julia, Julie Otsuka'dan Yüzücüler isimli kitap. Çok gördüm bu kitabı. En son Şeyma Ünal'ın Kitap Kulübü de bu kitabı okudu diye hatırlıyorum. Çok sevildiğini gördüğüm bir kitap. Çok merak ediyorum. Öyle olunca bu kitabı da bu ayki listeme ekledim. Sonrasında Timaş'tan gelen iki tane kitabım vardı. Bu kitapları da okuyup yorumlamak istiyorum. Birincisi Tore Renkberg'ten Ingeborg'un Tollak'ı isimli bu kitap. Bu kitapta çok sinir olmuşlar. <laughs> Ben ne hissedeceğimi çok merak ediyorum. Karakter anladığım kadarıyla biraz zorlayan bir karakter. Ama seven çok fazla gördüğüm kadarıyla bunu okuyacağım. Jose Eduardo Aquaris'ten Bukalemunlar kitabını bir de geldi. Bu kitabı da yine çok merak ediyorum. Daha önceden basılan ama uzun bir süredir de basım olmayan bir kitapmış. Öyle olunca ben de merak ediyorum. İnsanların sanırım kendilerini bukalemun olarak hissettiği gibi bir kurgu mu vardı? Öyle bir sanki yorum gördüm. Bunu da merak ediyorum. Bu ay okumayı planlıyorum. Şu anda sevgili Ruhşen Doğanlar İçimdeki Robot kitabını hediye olarak göndermişti. Diğer kitaplarıyla birlikte. İçimdeki Robot'u da şu anda okuyorum zaten. İçerisinde bilim kurgusal ve distopik öğelerin olduğu öyküler yer alıyor. Başarılı öyküler var gerçekten. Bunu da bu ayki listemde net olduğu için paylaşıyorum. Ve son olarak Livara Kitap Kulübü'nün Aralık ayı kitabı Peter Stam'den Duyguların Arşivi. Biraz zor okunan ama her cümlesinin altı çizilesi bir kitap olduğunu söyledi Polat Bey. Çok merak ediyorum. Toplantısı da keyifli geçecektir. Böyle kitapların toplantıları çok daha keyifli oluyor çünkü. Bunu da bu ayki listeme eklemiş oldum.
Evet, anlatacaklarım bu şekilde. Kasım ayında okuduklarım ve Aralık ayında okumayı planladıklarım. Önümüzdeki ay tekrardan eski rutinimize geri döneriz diye düşünüyorum. Yıl sonu yaklaşıyor. Okuduğumuz kitaplar artık e, yıl itibariyle hedeflerimizin sonuna gelmek üzereyiz. Ben sanırım hedefimden bir on kitap falan gerideyim. Belki daha fazla da olabilir, şu an emin değilim. Ama olsun, çok verimli bir yıl geçirdiğimi düşünüyorum. Yıl sonu videoları da gelmeye başlayacak tabii. Onları da heyecanla bekliyorum. Yani siz olduğu kadar ben de diğer arkadaşların işte en sevdiği kitapları görmeyi özellikle çok istiyorum. Artık onları Ocak ayı başı itibariyle paylaşmaya başlarız. Bu şekilde sizin Kasım ayı okuduklarınızda çok sevdikleriniz varsa benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Benim okuduğum veya okumayı planladığım kitaplarda da eğer okuduklarınız varsa yorumlarda yine konuşuruz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.